Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın oyununu oynayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. En başından başlatmıyorum çünkü gerçekten çok gereksiz bölümler var. Yani gereksiz dediğim çok uzun sürer. Gereksiz, yani gereksiz dediğim işte onu öğretiyor, bunu öğretiyor, eğitime sokuyor. Şimdi biz görünmezlik pelerin <clears throat> kusura bakmayın, görünmezlik pelerinin olduğu yerden başlayacağız. Evet, hemen oyuna geçelim hatta. Şimdi ne yapacağız? Filch'ten kaçmaya çalışıyoruz. Yani ona yakalanmamamız lazım. Bir saniye, oyun sesi çok açık. Bir saniye, şunu şöyle yapalım. Yok, şöyle iyidir. Bir de böyle deneyelim. Ha, iyi, çok fena değil. Şimdi Filch burada. Kontroller çok zor bu arada.
Well, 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 we are in trouble now, aren't we?
Yakalandık lan. Hadi bakalım. Bu seri olarak gelecek bu arada. Kontroller gerçekten zor. Sırlar Odası da gelecek. Azkaban Tuzağı da gelecek. Hop, açtık. Şimdi bir saniye. Ay, shift tuşu da yok ki oyunlardaki gibi. Hemen yukarı çıkalım. Burada fasulyeler var. Fasulyeleri de toplamaya çalışıyoruz. Bakın Filch aşağıda. Filch aslında bir çıksa şuradan. Filch'e büyü yapamıyoruz mu ya? Şimdi o azıcık daha gitsin. Şuraya atlayacağız. Atlayabilirsek o da. Atlayamadık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Bir saniye. Filch gelme. Gelme. Git lan. Aa. Duvarda şey var. Tamam.
Well, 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 we are in trouble now, aren't we?
Of, salaklığıma geldi ya. Onu görünce bir şey oldum. Ben hemen gideyim işte. Burada değildi. Burada açılmıyor. Mecbur oraya gireceğiz. Buraya ses vermeden gidebilir miyiz acaba? Gerçekten şey çok zor beyler. Kontrol çok zor. Flipendo'yu koyduk oraya. Aha. Kapının önünde duruyor ibne. Ben buraya yukarı çıkacağım. Bendeki sıkıntı yok.
Hemen. Kapı şu an açık değil mi? Ayak sesi çok vermeden inebilirsek. Bu ne lan? Oğlum kapı açılmıyor. Niye böyle böyle gidiyorsun diye soranlar olursa arkadaşlar, yakalanmamak için. Tak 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 tak. Geliyor. Yakalayamaz bizi. Yakalamaz bizi. Uf, bir yerde daha bir şey mi var acaba ya? Çık şuradan, çık çık Harry, çık hadi. Bakalım şimdi. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Tamam, oraya geri dönelim. Burada bir şey var mı? Duvarlarda yok. Şurada bak bir şey var gibi. Ona şey de işlemiyor. Bu ne? Ha, bu duvar şeyiymiş ya. Arkadan perdeden şey yansıdığı için ekranda tam şey yapamıyorum.
Bah, where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student.
Tamam Filch. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Amına kodum kapısı nasıl açılacak? Aa.
Huh? What's that?
Ya bir sallan beni.
Where are you, you sneaky slime?
O öldürürüm oğlum seni.
I'll catch you. Yes, I will. No one gets past Argus Filch and makes a fool of him.
Hayır. Ya Filch, beni bir salar mısın canım benim? Hiç sevmem kendisini ama. Şaka yaptım, severim. <coughs> Bu arada böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Filch'in bana karşı hiçbir şansı yok bence. Şimdi o kapıya gidecek, ben hızlı hızlı koşup şuradan tırmanacağım.
Intruder!
Az önce bastığım yer neredeydi ya? <laughs> Bastığım yeri unuttum. <laughs> Şurada bir yerdeydi ama neredeydi? Heh, bura. Tamam bak, kapı açıldı. Fasulyeleri toplamayacağız artık. Mecbur iki tanesi kalacak.
I'll catch you, and when I do, you'll regret.
Regret it.
Ama şunun bu tarafa gitmesi lazım. Burada her türlü yakalar bizi. Bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar küçük çaplı bir Harry Potter koleksiyonum var. Neden bu tarz videolar çektiğimi sormayın, seviyorum. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Hemen. Aa, çakal bizi beklemiş oraya girmek için. Şimdi hemen önümüzde save var. Save alalım. Tamam. Bir koyalım buraya da. Bura nere? Burada ne? Hey! Ya sen gene mi geldin ya? Düt düt. Yanlış yere attık. <clears throat>
Huh? What's that? Where are you, you sneaky slime?
Altıma sıçtım.
<laughs> What's going on? Who was that? Someone's got past me.
Gelme. <clears throat>
Where are you, you sneaky slime? I'll catch you. Yes, I will.
Ne diyorsun lan? Oyunda aslında ayak sesi çok verilmese çok güzel de. Ya tutamıyorsun. Ha şimdi. Şu karşıya gerçekten şeyleri çok zor, kamera kontrolleri. Bir de 2001 yılında çıkan bir oyun olduğu için şuraya bir tane bir koyalım. O buraya gelecek zaten o kapı açılınca.
Huh? Huh? What's that?
O ne? Bir yer gördü.
Where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student.
Çıkamadık. Kaç. Koş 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 koş. Yakalamasın şimdi bizi ipne. <clears throat> Oraya neden çıkamadım onu hiç bilmiyorum. Bir daha deneyeceğim. Zaten videonun büyük ihtimal 10-15 dakikası böyle geçecek. Buradan mı tırmanacağız acaba? Bir uçayım bakayım buradan. Ha, orada şey var. Bir yerden gene bir şey açacağız büyük ihtimal. Bir dakika. Aha bak şimdi bu taraf açıldı.
Now, how can I get up there?
Nerede bizim adam? Filiş gidiyor tarafa. Bizim bu tarafa gitmemiz lazım zaten.
<clears throat> Filch. Şunu bekleyelim de şimdi düşeriz düşeriz salaklığımıza gelir. Ve bok yoluna şeyimiz gitmesin. O kadar çalışma gitmesin 2,5 saattir. Çık bakalım. Burada kim var? Burada şu. Tamam. Tamam şimdi o kapı açıldı.
What's that?
Filch hadi git be kuzum be ya. Kuzum buzum dediğime bakmayın arkadaşlar. Baksanıza kamera kontrollerine. Düşmemek için aşağı. Buradan koyamaz mıyız? Koyamayız. Buradan koyar mıyız? Buradan koyarız. Tamam şimdi o oraya gidecek. Kapı açıldı diye. Burası büyücüler okulu aslanım. Sen de büyücüsün ama ben daha iyi büyücüyüm. Kapatma kapıyı. Ne yapıyor? Çık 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 çık. Bak sağa dön. Sola git. Git ama yani. Neresi açıldı? Tamam açılsın. Biz koşa koşa gitmeliyiz de arkadaş sağıma soluma bakamıyorum ki. Bu fil hiçbir yerden çıkacak gene ama. Nereden çıkacak onu çok merak ediyorum. O ne lan? Ay yanlış yere attık. Wow. Aa, tamam hadi Filiz şimdi oraya da git. Çocuk oyuncağı gibi.
Intruder!
Ondan sonra bu açılacak büyük ihtimal. Buna bir koyacağız. O da bize yol gösterecek kesin. Şimdi lan ha, neresiydi bu açılan yer? Filch'in çıktığı yer. Şu taraf. Duymadı tamam. Şimdi buradan da şuna basacağız. Ha bak işte bak bu açıldı. Her gün yeni bölümü gelecek. Eğer ki like atıp abone olursanız bir de yorum yazarsanız beğendiğinizi ben anlarsam belki her gün 2 bölüme kadar çıkabilir. Bu arada diyeceksin o kadar oyunlar niye bunu çekiyorsun? Sevdiğimden çekiyorum. Şimdi canlandı. Koyacak ağızda bize yol gösterecek. Tamam. Bunların üzerinden tırmanacağız.
Mafia 2'de var çekmeyi düşündüklerimin arasında. Gidiyorduk lan. Şimdi bakalım arkadaşlar. Filch gitti. Şimdi sıra sıra buraya çıkacağız. Gene burada bir fasulyecik var. Bakalım. Aşağı inmemiz lazım. Buradan bir koyalım. Neresi açıldı? Aa, çok güzel oldu şu an. O bizim yanımıza gelemez. Ya Filch. Gerçekten işi çok zorlaştırdı bu bize ya. Ta gene yukarı mı çıkacağım gerçekten? Yapma be ya. Onu açacağız. Tamam, okey. Filch zaten daha gelmemiştir. Filch kayboldu bu arada. Gene bir yerden çıkacak ama nereden? Hadi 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 hadi. Buradan atamıyoruz mu ya? Ha yok bu. Hayır. Ya agam tutunmadı ki. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey. İşte ben yayın şeyi açmadan önce, kaydı açmadan önce bu oyun normalde bende silinikti. Save dosyaları duruyordu ama. Bu oyun neden silindi diye sorarsanız dalgınlığıma geldi. Yanlışlıkla oyunu da sildim. Şuraya mı atlayacağız biz? Bir saniye, ben 2 saattir onu deniyorum. Son anda gözüme geldi. Kontroller çok zor birader ya. Oraya... Ha. Bir dakika, kafam karıştı. Burası da vardı. Anladığım kadarıyla buraya çıkamıyoruz. Buraya çıkacağız. Ha. Şimdi kafası geldi de buradan nereye uçacağız dayım? Buradan şuraya uçamam. Yo, ben gene dönüp dolaşıp aynı yere geldim ya.
Bir saniye. Tamam, oradan çıkacağız o zaman mecburen. Ama çıkmıyor. Arkadaşlar bir 5 dakika bana bir müsaade edin. Ben buna bir kafa yürüteyim. Geleyim sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kafa yürüttüm. Gerçekten bir 15 dakika baktım. 15 dakika bakmadım da bir 5 dakika geçti. 15 dakika dediğime bakmayın. Oraya çıkacağız. Oraya nasıl çıkacağız onu hiç bilmiyorum. Tırmanacağız. Ama Harry kardeşimiz kol var ya, o kolu uzatmıyor. Kolu uzatsa şu ana kadar zaten her şey çözülürdü diye umut ediyorum. Aha. Aa, yaptım. Oldu evet. Buradan buraya gideceğiz. Buradan Harry tut, helalsin. Evet, bir taneyi daha açtık beyler. Bu nereye attı? Oraya nasıl gideceğim ben? Buradan gideceğiz herhalde. Ha, evet buradan gideceğiz de. Ya Harry yeter lan. Ne koluna sövdürecek şimdi. <laughs> Şaka yaptım, sövmem. Nereden çıkıyoruz ya? Şimdi bakalım. Hemen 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 çık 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 çık. Beyler ben şu yukarıya çıkayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıktım geldim. Dönüyoruz. Burada da birkaç engel var. Evet. Buraya da atladık mı? Tamam. Şimdi kapı var. Kapıyı açalım hemen. Burada hemen save dosyamızı alalım. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Bitirsek mi aslında ama. Şuraya da geçelim. Ölürsek bitiririz yani. Diğer ki bölümü artık. Kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Şimdi şuraya geçelim. Kedi tırmanışı yapıyoruz şu an. Çapraz çapraz. Çapraz dediğim yani anladınız. Buradan da buraya atlarsak tamam. Gelme. Şimdi buradan yardır yardır. Koşalım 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 koşalım. Ananı sikeyim, çıkmaz. Filç buraya geliyor. Benim şu köşeye gitmem lazım. Gelme. Altıma sıçtım, yakaladı sandım. Şimdi köprü var. Köprüyü çevirmem lazım büyük ihtimal.
Ha, bu köprüyü çevirecek büyük ihtimal. Evet, köprüyü çevirdi şu an. Şimdi Filch onun üzerinde duracak. İnecek, diğer tarafa geçti. Şimdi benim kör olduğumu mu sanıyorsun?
Do you think I'm blind?
Bu akşam bu kuleden kimsenin geçmesine izin vermeyeceğim.
I'm not letting anyone into that tower tonight.
Göreceğiz kim kimi geçirmiyor. Filch'ciğim. Biraz fazla ses vererek bunları kıracağız galiba. Allah.
Peeves, you'll be banished for this.
Bu Peeves bizi hiç sevmiyor vardı.
That could come in handy if I have to distract Filch along the way.
Yani bizi onları kırdırtacaksın Harry'ciğim.
What's that? Intruder! Intruder! In the forbidden corridor!
Vallahi onu kullanarak çok güzel kaçtık yukarı. Evet, kuleye geldik şu an. Uçan biri var. Şimdi, bu kim ya?
Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania.
Ron'un abisi Charlie ejderhayı kuleden teslim alacak. George falan mı alacak acaba? Ron'un dediğine göre. Filch ve kedisi Bayan Norris'i gözükmemek için görünmezlik pelerini. Ya geri niye indik biz ki şimdi? Madem geri inecektik niye çıktık yani?
What's that? Bah! Where is he? Pray I don't find you, my stealthy little
Onu kıramıyoruz mu?
Well,
student. We are in trouble now, aren't we?
Ya nasıl gördüm bir büyü pat yaptık diye be ya. Ta nereden başlayacağız şimdi? Ha yok, tamam buradan başlıyoruz. O zaman burada bırakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Onun dışında ne yapabiliriz? Artık videoyu kapatacağımız kesin. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.